Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zenitmc'de daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Evet. Hızlıca takımımızı seçtik. Sarı takımdayız. Arkadaşlar sizler de bu sunucuda oynamak isterseniz play nokta zenitmc nokta com adresinden gelebilirsiniz. Sürüm ise bir nokta yirmi üstü sürümlerle girirseniz güzel olur yani. Şimdi her neyse. Şimdi hepimiz takımlarımızı seçtik. Herkes bir takıma geçti. Dağıldılar. Rastgele ortadan eşyalar çıkacak. Ortadaki eşyaları toplayarak yandaki adamları eleyip maçı kazanmaya çalışacağız. Yani siz izledikçe zaten göreceksiniz, mantığının nasıl olduğunu anlayacaksınız. Her neyse. Şimdi sonraki ilk tur başladı arkadaşlar. Bir adam aşağı düşecek bizim takımdan. Ortada çıkan eşyaları toplayacak. İnşallah ben olmam. Ya beni attı şimdi ben. Bakın. Şu adam bana vuracak. Bak. Birincisi gitti. Böyle eliyoruz arkadaşlar adamları. Ya bir şey aldırtmadı ki adam gitti bana vurdu ya. Bir şey yok arkadaşlar, alın. Az ekmek atayım size. Gelirseler vururum bu arada. Şimdi çaktırmayacağım bu arada. Elimde şunu görürlerse yaklaşmazlar. Bu uzağa savuruyor. Bakın gördüğünüz gibi bir adamı daha aldım bu arada. Aleykümselam bu arada. Şimdi tekrardan yukarı bekleyeceğiz. Yukarı çıkıp ne yapıyorsun <laughs> Sayın Şayles? Eşya almamız lazım ya. dokuz tane demirim var ama crafting table yapamadığım için şu an bunları kullanamıyorum. Şimdi kim gidecek? İnşallah beni atmaz ya, ben geride duracağım. Güzel. Bakın bizim adam gidiyor şu an. Ortadan eşyaları toplayacak. İnşallah düşmez ya da başka takıma gitmez. Hızlı olman lazım Zeus. Şimdi adamlar sana dönecek. Çünkü ortadaki eşyaları toplayıp direkt karşısındaki adamları eliyorlar. Eledikleri takımın rengi de beyaz oluyor arkadaşlar. Bu arada mantığına devam edeyim anlatmaya. Mesela sizin takımınızdan herkes elendi. Böyle gördüğünüz gibi takımınızın rengi gidiyor, beyaza dönüşüyor. Dönüşünce herkes oraya girebiliyor. Ama mesela ben mor takıma geçersem, demin ki adamları gri takıma attığım gibi eleniyorum. E, mantığı şöyle yani, kendi renginden asla çıkma. Çıkarsan ölürsün. Ölürsen elenirsen, elenirsen kazanamazsın. Oo bir dakika. Crafting table var mı? Bana crafting table lazım. Bunlar bana için iş- işime yaramaz.
Çünkü demirlerim var. Aha yaptı. Helal. Bir tane chest plate yaptım da. Yapacak bir şey yok. Hiç üstüme kılıç lazım bana ya. Set falan önemli. Deathmatch'e kalırsam bu- böyle kazanamam ben. Bakın görüyor musunuz? Adam direkt zincir set, demir set karışık bir şey olmuş. Kalkanı da almış. Bize dönüyor. Şimdi inşallah beni atar şu an. Bizim takımdakiler fazla iyi toplayamıyor. Bari ben toplayayım adamlara vereyim. Hayır ya. Şey attı. Yine aynı ikinci aynı adamı yine attı bu arada. Çok yavaş topluyor Zeus bu arada. Zeus baya. Biraz hızlı olsa mesela şu an iki üç san niye gittin? Diğer sandıklara baksaydın bari. Bu arada birisi beni takip etti şimdi arkadaşlar. Sizler de yayınlara gelmek isterseniz kick nokta com Gwferen adresinden her gün yayınlarda beraber oynuyoruz. Bu sunucuda da oynuyoruz. Gelirseniz güzel olur yani. Her neyse. Eşya atar mısın bize? Zeus. Bütün eşyaları sen topladın çünkü. Bari çok güzel yapıyorsun şu an. Hayır, adam elendi. İyi bari ben de kendime bir kalkan atayım. Arkadaşlar burada yayıncı takım olduğu için ben bayağı target yiyorum yani. Bilmiyorum, buradaki oyuncular direkt bana target atıyor. Yayıncı tak yayıncı görünce. Mesela birinciyi vurdum, ikinciyi vuramadım. İkinciyi tuttu. Tüh. Üçü yedi. Dördü yerse ölür bu arada. Neyse. Şuradan canı bir. Canı bir bu arada. Cidden bir. Ya adamda elmas set var bak. Adamın haline bak, benim halime bak. Şuna bak. Beni at artık. <laughs> Ya oğlum yine aynı adam gitti. Üç kere aynı adam gitti. Yeter artık, bize atma artık oyun. Üç kere aynı adam gitti. Biz bu, bu adam nasıl kazanacak maçı? Sadece deri pantolon, deri ayakkabısı var. Kılıcı bile yok. Zeus eşya at. Zeus hep sen kendine çalışıyorsun. Böyle olmaz ki. Sonunda bir tane odun attı bize. Yani arkadaşlar böyle oynanmaz. Zeus'un yaptığı çok yanlış. Sizler bu sunucuya gelirseniz yardımlaşarak oynayın. Çünkü takımda oynarsanız daha çok kolay kazanırsınız maçları. Zeus bize hiçbir şey atmıyor. Şimdi atmaya başladı. Allah razı olsun. Şimdi pantolonunu da yapayım da bir tane daha elmas, elmas diyorum, demir lazım bana ya. Demir balta yaparım bari. Bir demir verebilir misin ki?
Beni attı. Bak şu an ben çok güzel hızlıca toplayacağım. Olması gereken bu arkadaşlar. Bakın ben direkt gittiğim gibi şöyle önümü kapatayım, bana sıkıyor. Evet. Yine bir tane demirim yok. Sana eşya atacağım bu arada ya. Senin hiç eşyan yok. Başka ne atabilirim sana? Hmm, bir dakika, iki tane totemim var. Bu güzel olmuş. İki tane totemin olması. Arkadaşlar totem burada çok iş yapıyor. Kendime bir de şey yapacağım. Normalde demir baltanın saldırı hızı daha iyiymiş herhalde. Demir balta yapmayı düşünüyordum da. Elmas balta daha iyidir. Daha fazla vurur. Bakın alanlar açılacak şimdi. Bütün herkes tek olacak. Başka ne atabilirim? Bunları at. Hız çarmı kalsın. Şunu at. Arkadaşlar bu balta çok vurduruyor herhalde. Ondan envanter düzenimi şöyle yapmaya karar verdim. Onun yerine de lav koyacağım. Aynen. Deathmatch'e kaldık. Beni salsın ya. Bunların herkes elmas set olmuş. Benim iyi bari burada ben çok target diyordum. Şu an bana kimse gelmedi ya. Çok mutluyum. Bakın bana gelmeyin. Ben en sona kalmaya çalışacağım. Ben de V S atın. Aras bana gelme lütfen. Şurada takılıyorum ben. Aras burada. Şimdi bunlar birbirlerine... Hayır bana görme işte, beni görme. Başka adamlar var bak, ben güçlüyüm, setim falan full benim bak. Onları kes sonra gel benimle V S at. Bak kimse gelmiyor. Adam şu an diyor niye gelmiyorsunuz? Yazıyoruz herhalde. Bak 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 bak. Olmaz ama böyle direkt bana geliyor ya. Bak bu adamın seti iyi değil. Git ona git bak. Mesela bunun da iyi değil o kadar arasın. Bak bunun da iyi değil o kadar. Tam set değil. Dur lan bana sıkma. Ama artık cidden ben de savaşacağım ya. Bu kadar da olmaz. Bunlar çok saklanıyor. İyi vurdu bu arada.
Totem patladı da neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Oyun mantığı kısaca bu. Şimdi adam kazanacak, onu da göstereyim. Evet, izlediğiniz gibi. Neyse arkadaşlar, diğer videolara görüşmek üzere, bay bay.